Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Car Racer'de nasıl para hilesi yapılır onu göstereceğim. Şimdi arabanız yavaşsa hızlıysa hiç fark etmez. Gidip burayı basıyorsunuz. Bende çünkü hepsi full. Buraya gidiyorsunuz. Bunların hepsini full yapıyorsunuz. Sonra ikincisini yapacağınız seksen. Sonra gidip burayı onu dört nokta elli yapıp çıkacağınız buradan. Sonra gireceğiniz turnuvalara mı istediğinizde girin. Ben turnuvaya gireceğim. <clears throat> Şimdi şurada gaza basacağız. Tekerlekleri ısındırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Nasıl bastım? Bakın. Adam geçemiyor zaten. Bu sakın ama sakın gear'ı üçe almayın. Sadece iki, ikinci şeyde dursun gear'da. Burada nasıl yapacağım bilmiyorum. Geldim arkadaşlar. Kutu da alıyorsunuz arkadaşlar. Yine tamam. Şimdi tekerlekleri ısındırıyor. Bakın. Musa basıyor. Sonradan iki kere artı işaretine basıyor. Adam sizin önünüze geçerse hiç telaş et. Yani hiç endişelenmeyin çünkü adam N P C olduğu için e, yavaşlayacak böyle. Şimdi gelsin. Öbür turda kaydı başlatacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi final maçımıza geliyoruz. Geldik de. Tamam. Şimdi nos iki kere artı. Adam öldü ama artık değil. Çünkü evde artık demek.
Bu kadar. Arkadaşlar menüye döndüğümde kaydı başlatacağım yine. Tamam arkadaşlar, şimdi lobiye geldim. Bunu yükseltelim. Garaja gidip açalım. Boş. Gidip bunu satıyorum arkadaşlar. Ben siz satmaya da bilirsiniz ama ben satıyorum. Gördüğünüz gibi bende her şey full. Burada böyle şeyler full. Full. Bu, bunu da kullanmıyorum. Bunlar da güzel. Full. Bunda yok. Full. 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 Ondan arkadaşlar videomuz bu kadardı ve like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi iyi günler, iyi geceler. Hadi bay bay.